Niğde Sayın Valim.
Niğde, evet.
Trabzon Yomra Sayın Valim.
Trabzon.
Doğru.
Kolay gelsin.
dört yüz altmış sekiz dokuz yüz doksan sekiz polis memuru Muhammed Özer Almedim Sayın Valim.
Kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Valim. Oldu Sayın Valim.
Televizyonda izliyorum seni bari neyin nesi?
Başlayın.
Yaklaşık dört beş yıldır hem kış hem yaz hareketli olmaya başladı. Daha önceden sadece yaz vardı.
Evet.
E, tabii bu bizim için iyi bir şey, kötü de bir şey değil. Hem esnafın e, ekonomik açıdan hem de e, vatandaşlarımızın istihdamı açısından çok güzel bir şey. E, biz bunun meyvesini görüyoruz zaten. Özellikle kayak merkezinde yaklaşık yetmiş seksen kişi çalıştı bu sene. Sadece orada merkezde çalışan. E, çok güzel bir şey. Çok güzel atmosfer oldu. Yani insanlar rahatladı. O bölgeden aldılar hep de. E, bu zamanla şimdi o büyük oteller açılınca orada, yeni yapılan oteller. Bu yaklaşık iki yüz elli üç yüz kişi bulacak tahminimiz. E, yavaş yavaş o sektörde artık burada yerleşmiş olacak. Burası kütüphanemiz.
Burada. Çok güzel ya. Kolay gelsin. Nasılsınız? Çok güzel ya.
bin altı yüz kitap Sayın Valim. Şu anda dört bin kitabı bulduk.
Güzel. Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. E biz de işte onarım yapıyoruz.
Allah razı olsun. Kolay gelsin. Engel olan vatandaşlarımız da, yani vakıftaki çalışan arkadaşlarımız bayağı emek verdi.
Evet Sayın
Allah razı olsun.
Aleykümselam Sayın Valim.
Nasılsınız? Kolay gelsin. Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Dört,
Sen mi bakıyorsun? Kaç yaşındasın?
dokuz,
Mehmet Baba hepsini doldur. Kaç tane?
iki,
Saymadın mı orada?
altı, sekiz, çarpı bir.
bir yirmi beş. Üstünü de dağıtıyorsun senin akranlara, çocuklara. Tamam mı? Tamam. Kalsın. Bizim adımıza dağıtıyorsun. Hadi bakalım. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Var mı isteğiniz?
Teşekkür ederiz.
Hadi kendinize iyi bakın. Dikkat edin.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, evet, evet. Nasıl? Adı ne?
Alperen.
Maşallah. Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Nasılsın?
Biz de soralım.
Buna şükür, buna şükür.
doksan.
Maşallah, maşallah. Allah sağlık versin.
Ustam nasıl gidiyor usta? Nasıl gidiyor memleket? Elinize sağlık. Tamam.
Ustam sen mısır ekmeğine biraz devam et.
Yetti değil mi? Tamam. Hadi Allah'a emanet.
Selam.
Amca nasılsınız?
Sayın Valim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Var mı bir isteğiniz?
Canınızın sağlığı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hadi nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Çok şükür Allah'ıma. İyiyiz. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin.
Sen nasılsın?
Çok şükür, çok şükür. Hoş bulduk. Ne güzel böyle güneşe karşı oturmuşsun.
Tanıştığımız için çok teşekkür ederim.
Ben de memnun oldum.
Ben de memnunum.
Var mı bir isteğin?
Canınızın sağlığı.
Hadi hayırlı Ramazanlar.
Yaptık alekesiz.
Nasılsın?
Sağ olun Sayın Valim.
Memleket?
Yozgat Sayın Valim.
Allah'a emanet.
Sağ olun Sayın Valim.
Selam söyle ailene.
Sağ olun Sayın Valim.
Evet.
Hoş geldiniz cümleden. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nasılsın teyze? Ablacığım merhaba. Evet.
Nasılsınız? Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Hamdolsun. Devam ediyoruz böyle. Pandemi sürecini yaşıyoruz. İşte böyle mesafeli, bu pandemiye uygun çıkmaya çalışıyoruz.
Evet, Allah razı olsun.
Şehitlerimizin aziz hatıralarına sahip çıkın.
Teşekkür ederim.
Ailelerine sahip çıkın. Yani hem onların hem bizim anne babalarımızın. Buralarda ülkenin her köşesinde şu an rahat nefes alınıyorsa, o yüzden diyoruz ya şehitlerimizin hakkı ödenmez diye. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Ablacığım Allah'a emanet olun. Sağ olun. Teyzeciğim Allah'a emanet olun. Biz konuşacağız onu. Tamam. Hadi Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hasan abi nasılsın?
İyilik, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne güzel.
Esaslı çobandım şimdi kocadım.
Ya yok canım, maşallahım var ya.
Öyle.
Yapacağımız bir şey var mı? Bir isteğiniz var mı?
Canınızın sağlığı. Bir isteğimiz olursa, bir isteğimiz olursa başkanımız var.
Çocuklara selam söyleyin. Tabii başkanımız burada, kaymakamımız burada, sağ olsunlar. Seviyoruz ikisini de.
Sağ olsun arkadaşlar, ben vardığım zaman da bir ihtiyacım var.
Arkadaşlar, başkanlarımız, arkadaşlarımız maşallah var. Evet.
Bir ihtiyacım var dediğimde ben...
Güzel ya, Kabadüz'den memnunuz.
Sağ olun Sayın Valim. Allah razı olsun.
Bizim on dokuz ilçemiz hakikaten hepsi birbirinden güzel başkanım ya.
Birbirinden farklı ve güzel.
Gerçekten ya. Yani hepsini gezdik.
Ama farklılığı hissediyorsunuz değil mi Sayın Valim?
Maşallah.
Hepsi birbirinden farklılığı var.
Yalnız bu
Tabii tabii.
Hem etkin olarak.
Ama özünde pırıl pırıl ya, ben size söyleyeyim.
Evet.
Fatma teyze, hürmet ediyorum.
Efendim. Sağ ol.
Fatma teyze, tek mi yaşıyorsun? Değil mi? Yardımcı olan var mı?
Yardımcı tuttular.
Tamam.
Tuttular, tuttular.
Tamam.
Yemeğimi yapıyor, işte sobamı yakıyor.
İyi, iyi. Bugün Kabadüz'e geldik.
Çok sağ olun.
Sizi bir görelim, bir elinizi öpelim.
İyi, çok sağ olun.
Bizden bir isteğiniz var mı?
Yok, canınızın sağlığı.
İsteğiniz.